Sıla Bebek'le ilgili biliyorsun mahkeme vardı. E, duruşmada e, mahkeme şuna karar verdi. Annenin sağlık durumunun, akıl sağlık durumunun e, ne derece olduğunu, nasıl olduğunu belirlemek için adli tıpa gönderdi. E, o muayeneden sonra e, seyri değişecek durumun. E, diğer sanıklar e, on üç yaşında e, fiili işleyen, yani hem öldüren hem de tacizde bulunan e, çocuklara da birine kırk altı yıl, birine de hem ağırlaştırılmış müebbet hem de yine e, altmış dört yıl gibi bir ceza istemiyle dava devam ediyor. E, şeyin sevgilisine de gizlemek e, fiilini oluşturmaktan dolayı ona da bir yıl, küsür bir yıl altı ay sanırım bir ceza istemiyle devam ediyor.
Ya.
Şimdi burada tabii e, çok hazin bir durum, yani çok içler acısı bir durum, e, iğrenç de bir durum. Yani iki yaşında bir bebek, yani burada mağdur olan bir masum, bir melek. E, neresinden bakarsan bak hani gerçekten de içimiz cız ediyor. Ama e, işte böyle de bir durum var. Şimdi ya bir insan evladını bir yere bırakırken işte bunlar hani bir örnek hayat, tecrübe, ne kadar dikkat etmesi gerektiğini, neleri göz önünde bulundurulması gerektiğini anlatan bir durum. Değil mi? Yani çocuğunu emaneti, belki o komşusuna çok güveniyordu.
Kesinlikle. Evet, evet.
Ama işte bıraktığı komşusunun çocukları orada işte böyle, tam onlar da çocuk ama sonuçta böyle de bir vaka var, böyle bir durum var.
Şimdi bu konu,
Çok da bu konuya konuşma, inanın böyle hani şey oluyorum ya, böyle çok kötü oluyorum.
evet, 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 kesinlikle.
Ee,
Ben şöyle söyleyeyim, istersen o görevi ben devralayım senden. Ee, bu konuları araştırdığım için biraz daha yüreğim yansa da dilimde söylenecek yutkunulan çok kelime var.
evet.
Ama önce Tekirdağ Süleymanpaşa'da görev yapan, Tekirdağ İl Genelinde görev yapan gazeteci arkadaşlara bir teşekkür edelim.
Evet.
Ben o gün duruşmada kendi hastane sağlık kontrollerimiz sebebiyle artık yaş elliye geçti. Randevu almak zaten başlı başına sıkıntı biliyorsun. Duruşma saatine denk geldiği için icabet edemedim. Ama sevgili Egemen Gürcün'e, Tekirdağ Barosu Başkanı'na niyetimi, orada olmak istediğimi ama olamayabileceğimi kendi sağlığımız için e, vekilimizin o olduğunu söyledik.
Hı hı. Evet, evet. Ona da çok teşekkür ediyoruz Egemen Gürcün de.
Ve onunla birlikte de gördüm ki siyasi kanattan, bütün e, alanlardan, görüntülerden çokça katılım olmuş.
Evet.
Daha öncekilerde bunu bu kadar hissetmemiştik. Hatta buradan bayrak bayrak sistemini yaptık dedik. Sıla Bebek'te neredeydiniz?
Evet.
Bu yoğunluk, bu talep beni mutlu etti. Ama kalbimdekini söylüyorum, kişisel fikrimi söylüyorum, Selahattin Uzun olarak söylüyorum. Bugün müebbetle yargılanan, akıl sağlığı sorgulanan o birkaç kişinin yanına şu Türkiye'nin ensest oranını bu noktaya çeken, Ensest ne demek? Aile içi cinsel ilişkiler.
Aileci.
Hı hı. Aşırı yüksek bir oran. Dünyada böyle bir oran yok. Şiddeti saymıyorum. Çünkü bu şiddetten daha ahlaksızca. Bambaşka bir şey. Bununla beraber sokaktaki kumar, bahis, geçim sıkıntısı, ekonomik darlıklar, düşük ücret, bahis sitelerinin bu kadar kolay hareket etmesi, efendim e, sağlığa zararlı olan alkolü bu kadar kötülerken onun bu kadar satışında vesairesinde bütün kanallar açıldı, açılıyor, kontrolsüz. Yani ne söylemeye çalışıyorum? Suçun oluşması için gereken, porno en kolay ulaşılabilen bir sistem.
Evet.
Yasaklansın asla ve kata demiyorum.
Hı hı.
Ama insanların e, olmayan dini yargılarla, e, yürütülen mantıklarla, teşviklerle, işte vakıflarda çocuklara yapılanları falan da görüyoruz.
Hı hı.
Tarikatlar desteklendiği için yanlış usullerle özellikle ki ben tarikata küllen karşıyım, yasaya göre de zaten yasak, dine göre de yok zaten tarikat, öyle bir şey yok. Ama buna rağmen buna rağmen bütün bu alanları yönetime gelerek sunan belediye başkanlarının, bakanların, başbakanların, cumhurbaşkanlarının ben kalben yargılayıcısıyım, hakkımı helal etmiyorum. Her ne kadar onların cezası hapiste verilmese de benim vicdanımda hepsi mahkum. Bugün o Sıla bebeğin başına gelen, bunun zeminini oluşturan hepimizin suçudur.
Aynen.
Dikkati bu kadar çekeyim. Daha fazlası dilimizden çıkmasın.
Evet. Narin cinayetiyle ilgili olarak da bir gelişme olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Mahkemesi bugün devam etti. Dün başladı, bugün de devam etti.
Evet, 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 evet. Çok da ilginç şeyler geliyor.
Herkes birbirini suçluyor. Ee, bir taraftan aile, e, çalışan işçileri Nevzat mıydı ismi?
Hı hı.
Onu ona diyor o yaptı.
Tabii, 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 tabii.
O diyor ben değilim. Ben sadece aracılık yaptım, arabama attım götürdüm. Yani herkes görmedim, duymadım, bilmiyorum oynuyor.
Tabii.
E, amca ifade verdi. Ailece çok yıprandık. Herkes üzerime geliyor ve şov yapıyorlar bizim üzerimizden diyor. Jandarma görevini tam yapmadı diyor e, verdiği ifadede.
Tabii.
E, şeyler diyor, kamera görüntüleri izlenmedi diyor. Kayboldu diyor.
Polisi yanılttılar diyorlar emniyete.
Polisi yanılttılar diyorlar. Yani keşmekeş bir durum var Narin cinayetinde.
Evet.
Şu anda bildiğim kadarıyla dört tane e, cezaevinde olan ve e, ağırlaştırılmış müebbetle yargılanan e, kişiler var. E, o dört kişiden kim öldürdü ya da kim öldürülmesine sebep oldu? Ne oldu? Mahkemenin işi çok zor. Bir itiraf yok. Net bir delil yok.
Bak Türkiye'de
Bu seyirde şu anda mahkeme devam ediyor.
Öyle zannediyorum ki.
Tabii Türkiye'de çok ciddi bir sorun var. Önce onu söyleyeyim. Ee, bugün ifadesini böyle veren yarın değiştiriyor. Kafam karıştı, kızmıştım falan ifadeyi değiştiriyor.
Evet.
İfadeyi değiştirmenin cezası işlediği en ağır suçtan daha ağır olarak verilmeli.
Meli.
İfade tektir.
Doğru.
Vazgeçtim onun yemininden, Allah'a inancından, çocuklarının üzerine yemininden, namusundan. Fiziksel bir yalan varsa, sonuçlar olan bir yalan varsa, ifadeyi değiştirdiği anda hukuken geçerli, akıl sağlığı ile ilgili gerçekçi bir rapor söz konusu olmadığı müddetçe ifadesini değiştiren kişiyi idam hariç alabileceği yüksek cezayla cezalandırmak lazım. Bu yolu kapatmadığı müddetçe canı sıkılan, canını istediği ifade değiştiriyor.
İşte abi bazen şey yapıyoruz ya, şimdi hukuk sistemimiz diyoruz, hani demokrasi diyoruz. İzleyicilerimizin de affına sığınarak diyorum.
Tabii.
Tez antitez üzerinde yürüyor bu tip hukuk sistemlerinde sistem. Hı hı. Yani e, hukuksal bir açık var. O hukuksal açıktan nasıl faydalanırız? Avukatların aldığı eğitim. Çünkü tez antitez. Taraflar değişebilir mağdur olanın ya da haksızlığa, haksızlığı yapan tarafın tarafında olan avukatlar oradan ya daha az cezayı nasıl alabiliriz ya da nasıl beraat edebiliriz?
Aynen. Devlet o boşlukları azaltmak yerine çoğaltarak kendine olan ihtiyacı artırıyor siyaset üzerinden.
Evet.
O kaostan ticari gelir elde eden bir hukuk grubu var.
Aynen.
Lehte aleyhte mücadele eden.
Yani senin dediğin ek olarak söyledim bunu.
Aynen doğru söylüyorsun.
Yani burada e, o boşluğu bırakan bizim hukuk sistemimizin bu şekilde yürümesi. Aslında dediğin gibi bir tanık dinleneceği zaman ne yapıyor? Hakim e, yemin ettiriyor. Yemin ettiriyor. Doğruyu söyleyeceğine yemin ettiriyor ama yemin, hani bizim Türk şeyinde bir şey vardır, ayağını kaldırdım mı?
Tabii tabii tabii.
Ayağını kaldırarak yemininin
Bir de yüz kere de yüz kere de olsa tövbeni bozsan da gene gel diyor ya, onu yanlış anlıyorlar.
bir de onu
Yani sen bu dünyanın cezasını bu dünyanın şartlarıyla vereceksin.
yalancı, bak bizim Osmanlı tarihimizde bu da yeri geldiği için söylüyorum ve şeriate göre
Tabii. Hı hı hı.
yalan yere tanıklık yapan kişinin hiçbir şekilde itibarı kalmıyor. Yalan yere bir defa şahitlik yaptığı kanıtlanmış olan birinin artık daha sonraki hayatında itibarı yerle bir oluyor. Artık ondan hiçbir şey olmaz deniyor ve bütün şeyleriyle dışarı dışlanıyor.
Ne acı ki şimdi doğru söyleyenlerin itibarı yok.
Ha, şimdi hani bir şeyin iyi tarafını almak, bir şeyin de kötü tarafını da, yani doğruya doğru taraflarını da konuşmak lazım. Ee, bizim e, işte Türk milleti olarak hani bir şeyleri uyarlarken bizim e, kendi örf adetlerimizden de vazgeçmememiz gerektiğini hatırlatıyor töremiz.
Evet, işte Türk'ün töresinde bu yok biliyor musun? Türk'ün töresinde bu yok.
Onu, onu demek istiyorum.
Aynen.
Yani sadece her şey hukuk sistemine göre değil. Biraz da insanların vicdanıyla, inancıyla, e, doğrudan e, şaşmamak için kendi karakteriyle bir mahkemeye çıkması lazım.
Tabii.
Ya ben bunu yaptıysam yaptım. Gördüysem ne gördüysem doğrusunu söylemek gerekiyor ki hak yerini bulsun. Adalet yerini bulsun. Muhakkak ki e, bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin hukuk sistemi de bunu amaçlıyordur. Ama hak yerini buluyor mu?
Yok.
Yüzde oran kaçtır? Suçluların, suçu işleyenler gerçekten de hak ettikleri cezayı alıyorlar mı?
Bakın Narin cinayeti bir örnek.
Ya da haksız yere, haksız yere gerçekten dışarıda, dışarıdakiler ellerini kollarını sallarken binlerce ben mağdurun, o suçu işlememiş faillerin cezaevlerinde olduğunu biliyorum.
Tabii.
Ve buna inanıyorum. Suçu işleyen başkası ve öyle bir hukuki şeyle e, dalaverelerle birinin başına çorap örülüyor ki e, zavallı insanlar cezaevlerinde çürüyorlar.
Tabii. Çürüyor. Aynen.
Dışarıdakiler de ellerini kollarını sallayarak geziyorlar.
Çok güzel bir espri var. Diyor ki tımarhanelerde yatanlar akıl hastanelerinde deliler falan değil. Aslında dışarıdaki delilerin gerçek problemli olanların delirttiği insanlar gidiyor çoğunlukla. Asıl deliler sokakta dolaşıyor.
Evet.
Espridir ama gerçeklik payı çok yüksek. Sonra yargı sistemi nasıl çalışıyor? Bir Çin atasözü işte, Çin'de söylenen bir şey. İkisi de diyor zengin hakim iftira, istifa eder. Yani sanık ve suçlu işte her neyse mağdur. İkisi de zengin hakim istifa ediyor. Biri zengin biri fakirse zengin kazanıyor. İkisi de fakirse hak yerini bulma ihtimali var.
Evet.
Şimdi Narin cinayetine geldiğinde trajikomiktir ki bu döngünün içinde bulaşmış olan kişiler hakikaten gariban halk olsaydı cevaba bizim devletimiz beş dakikada ulaşırdı.
Evet.
Demek ki bu işin içinde iki dağdan biri doğru. Biri çok kalburüstü insanlar bu işin tarafı ya da diğeri o ezoterik ritüellerin gerçekleştiği, ezoterik örgütlerin dünya çapında arkasında olabileceği bir senaryo var. Her iki durumda da sonuca gidemiyoruz. O zaman al eş ve benzer matematikte vardır. Getir Suriye'ye, dış politikaya. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti, kamuoyundaki tartışmayı söylüyorum kişisel fikrimizden ziyade, basit bir cinayeti basit bir köyde çözmekte bu kadar zorlanıyorsa, Suriye'yi, Irak'ı, dışarıdaki dış politikayı, bütün oraları biz hazırladık. Biz bu hale getirdik. Bu başarı bizim, biz örgütledik. Basit bir cinayeti çözemiyorsun sen.